Orman meyvesidir. O da bayanlarda cinsel açıdan destekleyici bir etkisi var.
Yok o olmasın. Ya gençlik mi olur?
Siz, siz söylediniz, ben de ona cevap olarak söyledim. Benim birer hediyem var.
Bu sizin için özel tarif verdik efendim.
Onları unutmadan vermek istiyorum.
Ha, onu merak ediyorum.
Ee, evet bunlar, evet, şöyle bunu unutmadan vereyim.
Önünde bir kutuyla oturuyorsun çünkü.
Bunlar elektromanyetik koruyucu kolyeler.
Ha. Bunun afrodizyaklıkla ilgisi yok.
Çok hayır.
Evet.
Bunun
Sinirlenmeyeceğim.
Neye karşı koruyor?
e, baz istasyonları, X geçtiğimiz bu kontrol noktaları, hepinize birer tane
Evet.
E bunu takıp geçemeyiz ki oradan.
getirdim. <laughs> Yok, yok, bu şey
Geçersin. Geçersin. Kolyeye bir
Öter bu.
geçiyorsun.
şey demiyorum.
Bunlar
Verirsin
Değil mi yani?
ötmüyor.
sonra alırsın.
Buyurun size de bir tane getirdim. Bunun
Teşekkür ederim.
Bunu takıyoruz.
özelliği şu. Ben bunu üstümden hiç çıkartmıyorum. Neden çıkartmıyorum?
Şimdi çıkarmak mecburiyetindesiniz.
Çünkü
Eksik getirmişsiniz.
hayır, size de getirdim. Pardon. Hayır, hayır. Sizinki de var.
Yok hayır gelmez.
İçinde sayıyla geldi.
Ben kendim takacağım bize.
Tabii.
Teşekkür ederim.
Ayrıca da size benim tenime değmiş olanı vermezdim. Çünkü mutlaka yeni gönderdim hemen. Ee, şöyle, e, müthiş bir elektromanyetik kirlilik var.
Çok teşekkür ederim.
Buna ben G D O'lu gıdalara ve elektromanyetik kirlenmeyi sürekli her gazete yazımda, her televizyon programında altını çizmeye çalışıyorum. Çünkü bu baz istasyonları, cep telefonları, bilgisayarlar, kucağımızdaki laptoplar, bir, birçok aletler çok riskli ve artık neredeyse İstanbul toplu bir Wi-Fi dedikleri, yani artık toplu bir e,
Tabii her şey evin içinde sürekli. Açık bir de hepsi.
Evet, o alanın içinde.
kablosuz alan haline dönmeye başladı. Bu bir yandan çok sevindirici teknolojik gelişmeler. Cep telefonlarından vazgeçemeyiz, vazgeçmemeliyiz.
Müthiş teknoloji tabii.
Ama üç G olunca dokuz misline çıktı biliyorsunuz etki alanı. Dolayısıyla artık herkes, özellikle hamileler, çocuklar, çok yaşlılar, hastalar, kanser riski olanlar, yorgunluğu olanlar, sık seyahat edenler ve bu tür teknolojik aletlerle haşır neşir olanların artık bunu üstümüzde takacağız.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.